بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'd, Bismillahirrahmanirrahim. Ve amma bi ni'meti rabbike fehaddis ila ahiril ayat. Sadakallahul azim. Muhterem Müslümanlar, bu dünyada bizim hoşumuza giden, bizi faydalandıran, bizi sevindiren her şeyin adı nimettir. Tam tersi, bu dünya hayatında her türlü sıkıntıdan kurtulmamız, her türlü musibetten ve beladan uzaklaşmamız da nimettir. Bu bağlamda baktığımız zaman Allah'ın bize vermiş olduğu nimetlerin bir listesini yapalım. Şöyle madde madde yazalım desek bunu başaramayız. Zira Allah dedi ki: وَاِنْ تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللّٰهِ لَا تُحْسُوهَا. Allah'ın verdiği nimetleri saymaya kalksanız başaramazsınız, sayamazsınız. Bu kadar çok nimet verdi. Bizden saymamızı istemedi. Madde madde sıralamamızı da istemedi. Ama şunu istedi ki Duha suresinin son ayeti: وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. Allah'ın verdiği nimetlerin farkında olun. Bunu birbirinize hatırlatın. Gündelik hayatın koşuşturmacasına dalıp da bu nimetleri unutuyorsunuz ey insanlar. Öyleyse bunları çokça gündemde tutun. Şöyle kendimize bir bakalım. En büyük nimet insan olma nimeti. İsteseydi bir bit, bir it, bir sinek, bir taş, bir toprak veya hiçbir şekilde Allah bizi yaratmasa yaratmazdı. Kim ne diyecekti? Kimin ne itirazı olurdu? Yaratılırken Allah bize sormadı ki. Dolayısıyla akıl verilmesi, irade verilmesi, şunca mahlukattan bizi üstün tutan bu sebepler, insanın en çok unuttuğu şey bu. Akıllı olmak, düşünebilmek ve üretebilmek, bunun farkında olmak. Allah buyurdu ki, insan bunu unutuyor. وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. Öyleyse bunun farkında olun ey insanlar. Ana babamızın Müslüman olması, azalarımızın eksiksiz olması, azalarımızın yedekli olması, yenilenmesi, bunlar çok büyük nimetlerdir ama insan bunun farkında olmaz.
Müslüman memleketinde yaratılmak, ilim sahibi olmak, kitaplara ulaşabilmek, ezan sesiyle bir hayat yaşamak, insanın evlenmesi, çoluk çocuğunun olması, şöyle rahatça nefes alabilmek, rahatça tuvalete gidebilmek, yediğini şu midenin hazmetmesi, şu fabrikanın çalışabilmesi, bütün bunlar Allah'ın bize verdiği nimetlerin en büyüklerinden. Dolayısıyla bu ayetiyle Rabbimiz bunları gündemde tutmamızı emrederken aslında şöyle diyor: yoku konuşmayın, olmayanı gündem etmeyin. Bunun niye eksik arkadaş? İkide bir de bunu dillendirme. Allah sana 2+1 ev vermiş. Villada oturanlara bakıp da halinden şikayet etme ey Müslüman. Evsizlere dön bak. Benim niye oğlum olmuyor diye şikayet eden sen, çocuğu olmayan milyonlar var, onlara bak. Benim niye kız çocuğum var, niye erkek çocuğum olmuyor deme hiçbir zaman. Veya çocuğu olmayan bir Müslüman da şikayet etmesin. Evlenemeyenler var. Yuva kuramayan milyonlar var. İnsan sahip olduğu nimetleri niçin düşünmez? Dolayısıyla وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. İnsanlar niye bundan gaflet eder? Eğer biz gaflet edersek, bu nimetleri gündem etmezsek bir gün gelecek, şu hüküm devreye girecek. ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Kıyamet günü Allah verdiği nimetlerden hepsinden sizi sorguya çekecek. O zaman haliniz nice olacak? Bu ayet inince Hazreti Ömer gelip demiş ki, Ya Resulullah, malımızı, mülkümüzü, tarlalarımızı, dükkanlarımızı Mekke'de bırakıp Medine'ye beş parasız geldik. Allah bizi de mi hesaba çekecek? Efendimiz Aleyhisselam dedi ki, Allah bir insanı zora sokmak isterse içtiğiniz soğuk sudan bile sizi hesaba çeker ve bunun hesabını veremezsiniz. Gölgelik altındasınız. Güneşten sizi koruyan gölgeleriniz, evleriniz var. Allah bundan da sizi hesaba çeker. Bir adam ayağa kalktı ve dedi ki, benim şu avretimi örten bez parçasından, ayağımdaki terlikten başka malım yok. Allah beni de mi hesaba çekecek? Efendimiz Aleyhisselam dedi ki, Allah bir insanı ateşe atmak isterse ondan da hesaba çeker. Çünkü dünyaya gelirken terliğin de yoktu. Çırılçıplaktın. Ama şimdi şu haline dön de bir bak. Ey şikayet eden sizler, dolaplarınız tıklım tıklım dolu değil mi? Gömleklerinizin, pantolonlarınızın sayısını bile bilmeyen sizler. İnsan niçin Allah'tan ya da Allah'ı başkalarına şikayet eder?
وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. Gönül rahatlığı da Allah'ın verdiği bir nimettir. Huzurlu musun? Başını yastığa koyduğun zaman uyuyabiliyor musun? Bu bile en büyük nimetlerden birisidir dedi Allah Resulü Aleyhisselam. Ve en büyük nimet iman nimeti, Kur'an nimeti. Hayata anlam katan şey bu. Kur'an olmasaydı, Allah bilgisi olmasaydı bu hayatın ne manası kalacaktı ki? Babalığın ne anlamı kalacaktı? Yaşamanın, çalışmanın, kazanmanın ne önemi olacaktı? Yaşayıp ölüyoruz işte diyecektik. O yüzden Müslüman olanlar hep şunu söylerler. Meğer yıllar yılı gözümde bir perde varmış. Yaşadığım hayat hayat değilmiş. Ben şimdi yeniden doğdum. Gerçek hayatı Kur'an'la öğrendim. O zaman bu ayetin manası şöyle oluyor. وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. Kur'an'ı her yerde gündem edin. Hayata anlam katan iksir budur. Bunu her yerde dillendirin ey insanlar. Öyleyse bu nimetlerin şükrünü eda edelim değerli kardeşlerim. Nimetin farkında olarak, nimeti vereni tanıyarak, nimeti sahibinin istediği ölçüde kullanarak, nimetin bir emanet olduğunu unutmayarak ve dilimizle nimeti anlatarak gündem etmemizi Allah bu surenin son ayetinde bize emrediyor.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى.